Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. beş Mayıs iki bin yirmi iki tarihine geldik ve Hyundai cephesinden arkadaşlar Mayıs liste fiyatlarının açıklandığını görüyoruz. Fiyatla Hyundai'nin şu an son kalanlar diyebiliriz ve Seat cephesi. Biz paylaşımlar oldukça sizinle anven haber vereceğiz arkadaşlar. Bizdeki gibi detaylı hiçbir liste yok. Ne kadar zam geldi, ne oldu, indirim var mı, ne var, hepsi dilerseniz E, zaten videolarımızda karşınıza çıkıyor diyerekten lafı çok uzatmıyorum arkadaşlar. Anven haberdar olmak için ikinci el ve sıfır otomobillerden sağ alt köşeden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, çok daha fazla uzatmayayım, Hyundai'ye başlayalım. Evet arkadaşlar, Hyundai'nin en son bir Nisan iki bin yirmi iki tarihinde fiyatları açıklanmıştı ve beş Nisan bugün itibariyle akşamüstü fiyatlarının güncellendiğini görüyoruz. Ve son değişikliğine hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, <clears throat> i on cephesine baktığımız zaman dört tane modeli var. Bir tanesi manuel, üç tanesi yarı otomatik şanzımanlı arkadaşlar. bir Nisan'daki fiyatı iki yüz altmış iki bin dört yüz bas paket. Şu an beş Nisan'da da aynı fiyat arkadaşlar. Nisan ayındaki fiyatla Mayıs ayındaki fiyat Hyundai'de aynı. Herhangi bir değişiklik olmadığını buradan görüyoruz. i yirmi cephesine bakalım arkadaşlar. i yirmide çok ufak farklılıklar var. Bunlar ne dilerseniz bunlara bakalım. Manuel başlangıç paket yüz beygirlik olan model bir Nisan'da üç yüz on bin beş yüzdü. Şu an üç yüz on dokuz bin lira arkadaşlar. sekiz bin beş yüz zam. Aynı paket, aynı aracın otomatiği üç yüz elli yedi bin iki yüz elli idi. üç yüz altmış beş bin iki yüze yedi bin dokuz yüz elli. Bir de arkadaşlar geri kalan tüm modellerinde zam yok. Hatta e, bir sıfır benim de tavsiye edeceğim, özellikle i yirmi alacak olan arkadaşlar kesinlikle bir sıfır motoru alsınlar. Turbo G D olan. Style paketin yüz T L'de indirim olduğunu görüyorum. üç yüz doksan sekiz bin sekiz yüz en avantajlı, en mantıklı model. Benim de tavsiye edeceğim bir sıfır Style otomatik olacaktır arkadaşlar. Orada da bir yüz T L indirim var, görüyorsunuz, sabit fiyat. Yani i yirmide hem indirim var yüz T L, hem sabit fiyat, hem de iki modelinde de başlangıçlarında zam olduğunu görüyoruz. Elantra'ya baktığımız zaman arkadaşlar bir Nisan'la beş Mayıs arası aynı, herhangi bir değişiklik yok. S U V temsilcisi olarak arkadaşlar çok kısıtlı modeller kalmıştı ve S U V olarak baktığımız zaman e, Bayon'un yaklaşık olarak beş modeli var. dört modelinin de Ö T V indirimiyle alınabildiğini görüyoruz. Herhangi bir şekilde bir Nisan'la beş Mayıs arasında zam yok arkadaşlar. Bayon cephesinde de bu, bu Mayıs ayında açıkçası çok iddialı olacağını düşünüyorum Hyundai cephesinin. Tek zamlı olan modeller arkadaşlar Tucson'lardaydı. Tucson'ların başlangıç paket Comfort yüz seksen beygir altı yüz elli altı bin yüz otuz birden altı yüz altmış dört bin altı yüz otuz ikiye sekiz bin beş yüz bir. Geri kalan arkadaşlar beş Tucson paketinin de gördüğünüz gibi on bin T L'lik bir zam olduğunu görüyoruz. Sadece Hyundai'de Tucson paketlerinde zam var arkadaşlar ve i yirminin başlangıç iki jump paketinde de e, bir zam olduğunu görüyoruz. Yaklaşık yüzde bir, yüzde ikilik civarında bir zam var arkadaşlar. Son gelişmelerle karşınızda olduk. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.